Evet arkadaşlar, Yazılı Bizden Yıldızlarla Matematik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber trigonometri 3 yazılısını işleyeceğiz. Trigonometrisi çıkmak ihtimali çok yüksek olan, birbirinden güzel, birbirinden yakışıklı, birbirinden sempatik 10 sorunun çözümüyle birlikte olacağız. Bugünkü videomuzda çekeceğimiz soruların sınava çok yakın olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi çok zaman kaybetmeden soru çözümlerine geçeceğim ama yine ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum her zamanki gibi. Soruyu açtınız, önce çözümüne, birinci soruya başladınız, hemen videoyu dinlemeye başlamıyoruz. Önce ne yapıyoruz? Soruyu bir kafamızda yoruyoruz. Çözümünü yapmaya çalışıyoruz. Sonuca ulaşamazsak nihayetinde videoyu izliyoruz. Sonra sorunun çözümünü yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde her soruyu basamak basamak ilerlersek çok daha faydalı olduğunu göreceksiniz. Şimdi hazırsanız hemen birinci sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz esas ölçüm sorusu. Bu soru banko soru diyebilirim ben. 10 okulundan 9'unda %100 çıkacak diyorum. Evet. Aşağıdaki verilen esas ölçüleri bulunuz. Şimdi burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir hatırlayalım. Daha önce de bunun videolarını çekmiştik. Verilen ifadeyi, yani payı 51'i paydanın 2 katı olan 4'ün 2 katı olan 8 sayısına böleceğiz. 51'i 8'e bölersek 6 defa. Burada tek dikkat etmemiz gereken gene yazarken 3pi bölü 4 olarak yazacağız. 8'e böldüğümüz zaman 8 yazanlar var. Bu yanıltıcı oluyor. Dikkat edelim buraya. Burada hata yapmayalım. B şıkkında negatif verilmiş bu sefer. Negatif verince de şunu yapıyoruz arkadaşlar. Pozitifmiş gibi işlemimizi yapıyoruz. En son bulduğumuz sonucu 2pi'den çıkartıyoruz. Buraya dikkat edelim. Çünkü burada unutan arkadaşlar var. Sorunun 5 puanı gitmiş oluyor. Şimdi böldüğümüz zaman kalanımız kaç çıktı? 4. 4pi bölü 3'ü 2pi'den çıkartacağız. Yalnız dikkat edelim. 2pi eksi 4pi bölü 3. Yaptığımız zaman evet, 2pi bölü 3 sonucuna ulaştık. Bu da aradığımız sonuç. Şimdi bu tabi illa radyanlı olarak verilmek zorunda değil. Dereceli de verilmiş olabilir. A şıkkıyla C şıkkındaki mantık aynı. Gene 2700 ne yapacağız arkadaşlar burada? 360'a böleceğiz. Böldüğümüzde hocam bölelim. 2520 yapıyor. Pozitif olduğu için bu sonuç direkt aradığımız sonuç arkadaşlar. Negatifinde ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Bulduğumuzu bu sefer 2pi değil 360'tan çıkartacağız. 1500'ü onu direkt 360'a bölüyoruz. 70 derece çıktı. Bunu 360'tan çıkartıyoruz. Radyanlı olunca 2pi'den, sayı olunca 360'tan. Zaten 2pi ile 360 aynıdır. Buradan da 290 sonucuna ulaşıyoruz ki bu da aradığımız sonuç arkadaşlar.
Evet, trigonometri 3 yazılısının ikinci sorusuyla beraberiz arkadaşlar. Burada trigonometrik bir özdeşlik verilmiş. Bence banko sorulardan bir tanesi gene. Hatta bu soru biraz orta ve orta üst bir soru olacak. Çünkü içinde hafif bir çarpanlara ayırma bilgisi geçecek. Bu tip sorularda genelde öğrencilerimiz zorlanıyorlar. Ama ben sizin başarıyla çözeceğinize inanıyorum. Burada bilmemiz gereken bilgiler cos kare artı cos kare x artı sin kare x ifadesinin 1 olduğu ve a kare eksi b kare ifadesi 2 kare farkı özdeşliği a eksi b ile a artı b'nin çarpımına eşit olduğu. Bu iki bilgiyi hatırladıktan sonra sorunun çözümüne başlayalım. Şimdi burada tabii planlayarak gideceğiz arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Burada payda eşitleyerek sonuca gitmeye çalışan arkadaşlar hüsrana uğrarlar. İfade birbirine karışır ve çözümü çok zorlaşır ya da imkansız hale gelir. Şimdi payda eşitlemekle paydadan kurtulmak aynı anlama gelir. O yüzden biz paydadan kurtulmak için sin kare ifadesi yerine 1 eksi cos kare x yazacağız. Böyle aşağısı aynen kalsın. Evet. Cos kare x yerine de 1 eksi sin kare x yazacağız. Düzenleyelim hocam. 1 eksi cos kare x de iki işlem yapmamak adına arkadaşlar iki kare farkı özdeşliğinden faydalanarak 1 eksi cos x çarpı 1 artı cos x olarak yazarsak paydadaki 1 eksi cos x'ten kurtulmuş olacağız. Böylece payda eşitleyerek zaman kaybetmeyeceğiz. Aynı şekilde 1 eksi sin kare x ifadesi yerine 1 eksi sin x çarpı 1 artı sin x yazarsak bu sefer paydadaki 1 eksi sin x ifadesinden kurtulmuş olacağız. Sadeleştirmelerimizi yaptığımızda o en taraftaki sinüs x'e hiç dokunmuyoruz. O muhtemelen sadeleşmesi için verilmiştir bize. Artı bir de eksi mi hocam? O eksi sinüs x yazınca göremedim.
Evet.
Evet, sinüs x'ler gitti. O zaman işlemimizin sonucu ne yaptı hocam? 2 artı kosinüs x yaptı. Bu da en sade şeklimiz. Evet arkadaşlar, geldik 3. sorumuzun çözümüne. İfadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Burada iki ifade de x'te olunca farklı bir çözümümüz var. Burada ise bu sorumuz daha basit bir soru. Ne yapacağız bu sorumuzda arkadaşlar? Sinüs x'in ve kosinüs x'in değer aralıklarını inceleyeceğiz. Şimdi alabileceği en küçük değeri bulabilmek için yani eksilen ifadenin en büyük, çıkan ifadenin de en küçük olması gerekiyor. Yani kosinüs x'e verebileceğimiz kadar küçük değer vereceğiz. Sinüs y'ye de verebildiğimiz kadar büyük değer vereceğiz ki ifadenin tam sayı değeri küçülsün. Kosinüs x değeri hatırlayalım. En az kaç olabilir? Eksi 1 olabilir değil mi hocam? Sinüs y de eksi 1 en büyük ne olur? Artı 1 olur. Yerine yazdığımızda eksi 5 eksi 6'dan eksi 11 sonucuna ulaşırız. Bu da aradığımız sonuç zaten arkadaşlar.
Evet, geldik dördüncü sorumuzun çözümüne arkadaşlar. Güzel bir soru. Çünkü içinde ufak tefek incelikler işliyor. Aynı zamanda zor bir soru da değil. Kısa bir soru. Öğrencinin en sevdiği soru tarzlarından bir tanedir. Hemen sonuca ulaşacağımız sorular. Şimdi burada bilmemiz gereken bilgiler her zamanki gibi sin kare x artı cos kare x'in 1 olduğu ve birbirini 90 dereceye tamamlanan açıların tanjantlarının kotanjantlarına, sinüslerinin kosinüslerine eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada sin kare 33 yerine hocam eşit olan cos kare 57'yi yazarsak ya da aşağıda da benzer şekilde tanjant 23 yerine kotanjant 67 yazabiliriz. Bunları yerleştirdiğimizde soru bizim için artık çocuk oyuncağı oluyor. Evet. Sin cos kare 57 artı sin kare 57 artı 9 haline geldi. Aşağısı da 1 artı 4 çarpı kotanjant 67 tanjant 67 haline geldi. Yukarıki taraf 1 yapıyor. Şurası. Aşağıda da tanjant çarpı kotanjant çarpımı da 1 yaptığı için aşağısı da 1 artı 4'ten 5 yaptı. 10 bölü 5'ten sonucumuz 2. Aradığımız sonuç da bu zaten arkadaşlar. Evet, geldik 5. sorunun çözümüne arkadaşlar. Bu sorumuzda <clears throat> öğretmenlerin çokça sormayı sevdiği sorulardan <clears throat> pardon, biraz gıcık yaptı. Affedersiniz. Şimdi hem sorunun içinde ne var? Esas ölçü bulma var. Hem de trigonometrik değerleri bilinen ölçüler. Mesela 30, 60, 45 derecenin trigonometrik oranlarını ezbere bilmemiz gerekiyor. Bunları sorgulayan bir soru. O yüzden öğretmenlerimiz bu soru tipini sormayı çok severler. Ben de sınavınızda 7-8 okulda yani %70-80 oranında geleceğini düşünüyorum. Şimdi burada ne yapacağız hocam? <clears throat> Önce ben bir soruyu okuyayım. 1 eksi cos kare 120 çarpı kosinüs 70.
Kosinüs 70 mi hocam şurası?
Evet hocam 70 ne çıkmış?
770, o zaman şunu 70 diyelim.
Evet.
Evet, devam edelim.
1780 onlar doğru değil mi hocam?
Evet.
225. Tamam. O zaman hemen bilgimizi hatırlayalım. Neydi hocam burada?
Sin kare x artı cos kare x 1 yine burada kullanacağız. Kosinüs kareyi karşıya aldığımız zaman dikkatinizi çekelim. Şurada 1 eksi kosinüs kare x eşit. Yani burada anlatılmak istenen 1 eksi kosinüs kare 120 ne eşitmiş arkadaşlar? Sin kare 120'ye. Sinüs 120 ne eşittir? İkinci bölgede olduğu için birinci bölgeye çevirelim. Sinüs 60 yapalım. Sinüs 60'ın karesi. Sinüs 60 da kök 3 bölü 2 olduğuna göre hemen buradan karesini aldığımız zaman burası 3 bölü 4. Kosinüs 70 beklesin bakalım. Aşağıda bir sürprizle karşılaşabileceğiz mi hocam?
Evet.
Bunlar sadeleşecek mi? Onun için eksi 1780'in yani sinüs eksi 1780'in bir esas ölçüsünü alalım. Yani 1780'i 360'a böldüğümüz zaman ne çıkacak arkadaşlar? 4 kere olsa 340, 1440. Buradan ne geldi? 340 derece geldi.
300.
360'tan çıkarıyorduk. 340'ı çıkardığımızda demek ki esas ölçümüz 20 dereceymiş.
Onun için buraya bir 20 dereceyi yerleştirelim.
Pikomuz biraz evde çekim yaptığımız için malum pandemi ortamı arkadaşlar, yapacak fazla bir şey yok.
Evet. Evet, şunların değerlerini yazalım. 3 bölü 4'ü yazdık. Çarpı kosinüs 70'e dokunmayalım dedik. Aşağıda da zaten bir tane sinüs 20 elde ettik. Kotanjant 225. Kotanjant 225 de kaçıncı bölgedeydi hocam? 3. bölgede. 3. bölgede kotanjant 45'e eşit ama işareti yine artı. 3. bölgede kotanjantımız artı olduğu için ve değeri de 1 zaten yazdık.
İşareti artı, evet.
Kosinüs 70 ile sinüs 20 birbirini 90 dereceye tamamladıkları için birbirini götürdüler. Elimizde sadece 3 bölü 4 kaldı. Cevabımız demek ki 3 bölü 4'müş arkadaşlar.
Evet. Biraz Pico'da çözümlerimize yardımcı oldu. Onu da artık mazur göreceğiz arkadaşlar. Evet, cevabımız 3 bölü 4. Evet, geldik 6. sorunun çözümüne arkadaşlar. Gene bu soruda bence sınavlarda banko sorulacak soru tiplerinden bir tanesi. Bize böyle bir eş birim kareler verir. Başka şekillerde de verebilir de bir alfa açısı verir. Alfa açısı direkt bir dik üçgen görmez. Biz önce ne yapacağız? Bir dik üçgen görecek yere getireceğiz. Çünkü sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant dik üçgendeki trigonometrik oranlar. Bulabilmemiz için açıyı mutlaka taşımamız lazım. Bu soru tipini gördüğümüzde hemen kafamızda soru işareti oluşacak. Lambada yanacak, açıyı taşıyacağız diyeceğiz. Evet hocam, ne yapalım?
Şimdi alfanın bulunduğu yer bir kere alfanın geniş açı olduğunu gösteriyor. Yani tanjant alfamızın değeri kesinlikle negatif çıkacak. Tanjant alfanın değerini bulmak için ben burayı kırmızı renkle çizdiğim bölgeye beta açısı diyeyim. Beta açısını da yöndeşlikten aşağıya taşıyayım arkadaşlar. İlk önce beta'nın değerini bulursak tanjant alfanın eksilisine eşit olacak. Yani buraya da ekleyelim onu, eksi tanjant beta diyelim. Şimdi tanjant betamızı da hemen kolay bir şekilde hesaplayalım. 3 birim kare 5 birim kare olduğu için tanjantımız da karşı bölü komşu olduğundan eksi 5 bölü 3 olarak buluruz cevabımızı.
Evet arkadaşlar, gördüğü gibi çok basit bir soru ama ince bir nokta var. Dikkat etmezsek 10 puan cepte diyorum ben. Sorumuzun cevabı eksi 5 bölü 3 olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, geldik 7. sorumuza. Gene 7. sorumuz 3 yıldızlı bir soru. Banko çıkacak sorulardan bir tanesi diyebilirim. Sadece bu soru tipi gelir. Ya yukarıdakini birinci bölge verir, çok kolay sormak istiyorsa, öğrenciyi dikkatini ölçmekten ziyade bilgisini ölçmek istiyorsa yukarıyı dara çevirir. Ama dikkat edin, bu soruda bölgeye çok dikkat etmeliyiz. Pi bölü 2 ile 3 pi bölü 2. Hatta bu soruya bir ekstrem daha katmışlar. Normalde bu soruda değil mi hocam iki bölge birden değil tek bölge verilir. Ama pi bölü 2 ile 3 pi bölü 2 90 ile 270 arasında olduğu için hem ikinci hem üçüncü bölgeyi kapsıyor. Önce ne yapmalıyız? Kararımızı vermeliyiz. İkinci bölgede mi işlem yapacağız? Üçüncü bölgede mi işlem yapacağız? Onu da verilen bilgiden yola çıkarak elde edeceğiz. Sinüs x değeri eksi 3 bölü 5 olarak verilmiş. Sinüs hangi bölgede, bu iki bölgeden hangisinde eksidir arkadaşlar diye düşünecek olursak tabii ki cevabımız üçüncü bölge olur. Üçüncü bölgede işlem yapacağız.
O yüzden sorunun çözümüne 3. bölgeyle devam edeceğiz diyorum. Gene her soruda olduğu gibi klasik olarak ne yapacağız? Bir dik üçgenimizi çizeceğiz. Genelde burada zaten özel üçgenleri verir bize. Burada da 3, 4, 5 üçgenini vermiş. Şimdi tanjant x değerini yazacak olursak tanjant x karşı bölü komşu dik kenardan 3 bölü 4. Ancak bakıyoruz 3. bölgede artı sorunumuz yok. Burada hata yapmadık. Gelelim kosinüs x değerini bulalım. Kosinüs x değerimiz burada komşu bölü hipotenüsten ne yapıyor arkadaşlar? 4 bölü 5 yapıyor. Ancak 3. bölgedeyiz. Kosinüs bu bölgede eksi. O yüzden eksisini yapıştırıyoruz. Şimdi geri kalan zaten 4 işlem. Burada toplama çıkartma yapacağız. Rasyonel sayılarda 4 işlem. Sonuçlandırdığımızda evet, payda eşitleyeceğiz. Evet. Eksi 1 bölü 20 karşımıza cevap olarak çıkıyor. Bu da aradığımız sonuç zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik 8. sorunun çözümüne. Şimdi bu arkadaşlar kosinüs teoremi sorusudur. Gördüğünce önce tanımalıyız. Bence nitelikli okullar ve fen liselerine daha yatkın bir soru. Genelde diğer okullarda üçgeni çizerek kosinüs teoremini kullandırmayı istiyorlar. Burada ise gene kosinüs teoremini kullanacağımızı dediğimiz gibi buna benzer birkaç tane soru çözdükten sonra anlarız ancak. Şimdi soruyu gördüğümüzde bizde A açısını istiyor. Sorunun püf noktası şu arkadaşlar. Hangi açıyı istiyorsa gidip o açınınla ilgili kosinüs teoremini yazacağız. Burada A açısını istediği için A ile ilgili kosinüs teoremini verilen denklemde yerine yazacağız. Burada sonrası zaten matematiksel işlem. Hocam istersen yürütelim.
Evet, b kare eksi a kare olarak vermiş. A karemizin değerini de ben kosinüs teoreminden yazdım bir bütün olarak. B kare artı c kare eksi 2bc kosinüs a'yı onun yerine kullandım. Eşittir. Eksi bc eksi c kareymiş. Şimdi eksiyi dağıtırsak arkadaşlar b kare eksi b kare eksi c kare artı 2bc kosinüs a. Bu neye eşitmiş? Eksi bc eksi c kareye. Gidenler var mı arkadaşlar? Eksi b kare ile artı b kare, eksi c kare ile eksi c kare gitti. Elimizde ne kaldı? Tekrar yazalım. 2 tane bc kosinüs a ve eksi bc. Bc'leri de götürelim isterseniz arkadaşlar. Burada ne kaldı? 2 kosinüs a eşittir eksi 1'e. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüz zaman kosinüs a'mızın değeri eksi 1 bölü 2 olarak bulundu.
Evet.
Şimdi arkadaşlar kosinüs a eksi 1 bölü 2 bu bir üçgen. Ona göre değerlendirelim hocam. Buyurun, söz sizde.
Evet, şimdi arkadaşlar burada A açısının değerinin negatif çıktığına göre şimdi biz bunun ikinci bölgede olduğunu anlayacağız. Kosinüs kaç 1 bölü 2'dir hocam?
60.
60. O zaman 180'den çıkarttığımızda A değerimiz 120 olarak karşımıza çıkar. Bu da aradığımız sonuç. Çünkü sonucun negatif olması için açının geniş açı olması gerekiyor.
Evet, zor bir soruydu. Dediğim gibi fen liseleri ve nitelikli okullar için hazırlanmış bir soru. Cevabımız 120 derece. Arkadaşlar geldik 9. sorunun çözümüne. <clears throat> 3 yıldızlı bir soru ama gene daha çok fen liseleri ve nitelikli okullarda sorulacak bir soru tarzı. Çünkü oradaki öğretmenlerimiz şunu çok seviyorlar. Bir soruda, yani bir taşta iki kuş vurmak. Yani bir soruda hem sinüs teoremini uygulatacaklar bize, hem kosinüs teoremini uygulatacaklar. Bir de bizim dikkatimizi ölçecekler. Şimdi böyle sorular dediğim gibi nitelikli sorular. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ABD üçgeninde D açısını bulursak biz sinüs teoreminden onu diğer tarafa taşıyacağız. Zaten sinüslerde diğer tarafla aynı işaretli oluyor. Fark etmeyecek. Oradan önce sinüs teoreminden D açısını bulmaya çalışalım. Yazdığımızda <clears throat> 5 bölü sinüs 30 eşittir alfa dersek oraya hocam. <clears throat> Alfa <clears throat> 6 bölü sin alfa değerine eşit. Buradan işlemi götürecek olursak sinüs alfa yerine sinüs 30 yerine 1 bölü 2 yazarsak, evet, şimdi normalde diğer bölgede de aynı olduğu için alfa değerimiz 1 bölü 3 bölü 5. Yalnız burada bize sinüsü değil açının kosinüsü lazım. O zaman kosinüs alfayı bulalım hocam, üçgenimizi çizip 3, 4, 5 üçgenimizi yerine yerleştirdik. Kosinüs alfa değerimiz 4 bölü 5 olarak karşımıza çıktı. Şimdi ADC üçgeninde bir kosinüs teoremi çekeceğiz. Alfamız da belli, kos alfamız, o zaman bir sorun yok. X kare eşittir 5'in karesi artı 10'un karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 10 çarpı kos alfa yerine de 4 bölü 5 değerini direkt yerine yazabiliriz. Evet hocam, gerekli işlemleri yaparsak
25 artı 100 eksi ne yaptı burası 80. Buradan da hesapladığımız zaman 45 kalıyor galiba. Evet, x karemiz 45 ise x'imiz de buradan hemen karekökünü aldığımız zaman 3 kök 5 olarak bulunacak arkadaşlar.
5. Evet, güzel bir soru. Dediğim gibi bir soruda aslında 3 soruyu birden çözmüş olduk arkadaşlar. Bu da önemli bir şeydi. Evet arkadaşlar, geldik 10. ve son sorunumuzun çözümüne. Gene trigonometri ile ilgili, ters trigonometrik fonksiyonlarla ilgili bir soru. Bence ters trigonometrik fonksiyonlarla ilgili sorulabilecek en olası sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar tekrar özür diliyorum. Pandemi ortamında artık dışarıda video çekmemiz çok sakıncalı olduğu için mecburen herkes gibi ev ortamına taşıdık. Pikomuz var, bir tane yavru köpeğimiz. O biraz bazen yaramazlık yapıyor. Bizi mazur göreceğinizi umuyorum ben. Şimdi sorunun çözümüyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi bu tip sorularda ne yapıyorduk hocam?
Şimdi parantezin içindeki ifadeye a diyelim isterseniz. Buradan <clears throat> kosinüs a şekline dönüşsün. A olarak kimi gördük şimdi? Arc tanjant 3 bölü 4.
Bunlar ters trigonometrik fonksiyonlar olduğu için yerlerini değiştirirsek ne diyebiliriz hocam? Tanjant A için 3 bölü 4'e eşittir diyebiliriz. Hemen bunun için bir dik üçgenimizi kuralım yine. Dik üçgenimizi çizelim. A açısı diyelim 90 derece. Tanjantımızın değeri 3 bölü 4 olduğu için karşı bölü komşudan 3 bölü 4'ümüzü yazdık. Bunu da 5 olarak yazdık. Bizden istenen neydi? Kosinüs A'ydı. Kosinüs A'yı hemen oluşturalım o zaman. Kosinüs A'mızın değeri nedir? Komşu bölü hipotenüs olduğu için cevabımız 4 bölü 5'tir.
Evet arkadaşlar, bu son sorumuzdu. Trigonometri 3 yazılısı tabi biraz yazılılar ilerledikçe 1, 2, 3, 4 diye bazı soruların dozajı yükselebiliyor. Bunu da artık çünkü tüm okullara hitap etmek zorundayız biz. Hem orta dereceli hem ortanın altı hem ortanın üstü olan bütün okullara hitap etmek zorundayız. O yüzden bazı sorularımız size sert gelebilir ama çok zor bir soru değildi. Ben başarıyla anlattı arkadaşımız, anladığınızı düşünüyorum. Gene videolarımızın size daha faydalı olabilmesi için her zaman tekrar ediyorum. Öncelikle sorularımızı tekrar boş kağıda yazalım. Kendimizi bir sınav yapalım. Bakalım hangi soruları anlamışız, hangilerini anlamamışız. Daha iyi ölçeriz kendimizi. Tüm videolarımızda yazılıya girmeden önce tekrar baştan izlersek çok daha faydalı olacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağ kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.